Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Bugün arkadaşlar çok güzel, çok lezzetli, kremalı, mantar soslu güzel bir makarna yapacağız birlikte inşallah. Önce makarnamızın suyunu buraya koydum. İçine şöyle çok az bir sıvı yağ bir yemek kaşığına yakın tuzumu ilave ettim ve az kaldı kaynayacak göründüğü gibi. Öbür tarafta da ocağımda arkadaşlar mantarlı sosumuzu hazırlayacağız. Burada da makarnamızı haşlayacağız. Sonra da birbiriyle buluşturacağız inşallah. Burada da arkadaşlar tavama mantarlarımı kıydım. Gördüğünüz gibi önce mantarlarımı zeytinyağıyla şöyle bir kavuracağım arkadaşlar. Yani kızartacağım. Altını ocağımın sonuna kadar açtım. Kızartma kokusunu, lezzetini bir alacak arkadaşlar. Mantarımızı bir kızartacağım. Ondan sonra da soğanımızı, öbür domatesimizi falan sırasıyla ilave edeceğiz. Şöyle arkadaşlar bakın mantarlarımı da göstereyim. iki üç tane doğramadım, bıraktım sizlere göstermek için. Çok ufak da değil, irili. Bu şekilde mantarlarımı güzelce kızartacağım sevgili izleyicilerim. Ocağımızın altını açalım ki de sulanmadan kızarsın mantarlarımız şöyle. Bakın. Evet arkadaşlar. Bakın mantarlarımı iyice suyunu çekti. Mis gibi kızarmış kokuları çıkmaya başladı. Yani şöyle kızarmaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi kıymış olduğum sarımsağımla soğanımı ilave ediyorum üzerine. Bunlar da birlikte güzelce sotelenecekler. İyice makarnamız da öbür tarafta haşlanıyor arkadaşlar. Bakın üç dört diş sarımsak doğradım arkadaşlar. İçerisine irili ufaklı fark etmez. İstediğiniz şekilde iki tane de normal boy soğan doğradım. Şimdi güzelce bunları da soteleyeceğim iyice bir yani.
Şimdi arkadaşlar doğramış olduğum kapya biberimi şöyle yeşil biberimi karıştırdım. Güzelce yani bol soslu bir makarna yapacağız bugün. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce soteliyoruz bunları hep birlikte. Öyle bir güzel koktu ki arkadaşlar, mantarın kokusu, sarımsak, biber, yani muhteşem bir güzel koku yayıldı mutfağıma. Evet sevgili izleyicilerim, bakın sosumuza şöyle bir yemek kaşığı kadar arkadaşlar salça ilave ediyorum. Hem salçalı hem kremalı olacak arkadaşlar makarnamız. Yani salçasız beyaz şekilde yapmayacağım. Bizimkiler böyle seviyor evdekiler. Şöyle arkadaşlar kendimin yapmış olduğum sosumdan da bakın. Bu sosumun da içinde her şey var arkadaşlar. Böyle kendi yapmış olduğum sosumdan da ilave edeceğim bir bardak kadar. Çok lezzetli, çok güzel bir makarna oluyor. Bilmiyor, yapmıyorsanız eğer bu şekilde bilmeyenler varsa mutlaka tavsiye ediyorum. Yine lezzet garantili arkadaşlar, hiç şüpheniz olmasın. Çok beğenilen bir makarna yani. Şimdi arkadaşlar şöyle bir paket kremamızı da ilave ediyorum içerisine, bakın. Bir paket kremayı da boşaltıyorum içerisine. Bu sosumu şimdi güzelce pişiriyorum. Biraz daha kaynatıyorum yani. Tadını, tuzunu, acısını nasıl isterseniz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. İçerisine daha sevdiğiniz baharatları da kekik, fesleğen, biberiye ilave edebilirsiniz. Ben şöyle bir kontrol edeceğim tadını arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Zaten fazla acılı yapamıyorum. Evde torunum da var, o da yiyor arkadaşlar. Geliyor bazen. Babaanne makarna diye. O zaman olmuyor tabii ki. Bunları da düşünmemiz lazım. Şöyle birazcık tuz ilave edeceğim. Tuzu az geldi bana. Ondan sonra da kremayla bu sosu şöyle biraz pişireceğim arkadaşlar. beş on dakika zaten pişti içinde sebzelerimiz. Ondan sonra da makarnam da haşlandı. Süzeceğim ve birlikte ikisini birbirine karıştıracağım.
Evet arkadaşlar, ocağımın altını kapattım. Şöyle birazcık da karabiber ilave edeceğim sevgili izleyicilerim. Karabiberle arkadaşlar şöyle çok az da bir çay kaşığı kadar arkadaşlar muskat ilave ediyoruz. Beşamel sosa, kremalı soslarda muskat çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra da makarnamızla karıştıracağım şimdi getirip. Bakın. Öyle bir lezzetli olmuş ki arkadaşlar, tadını tuzunu kontrol ettim, inanın. Bu şekilde bile yenir yani. Şimdi de makarnamız haşlandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz makarnayla yapabilirsiniz yani. Evinizde hangi makarna varsa onunla yapabilirsiniz. Şekli önemli değil yani. Şimdi bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sosumuzu güzelce boşaltacağım arkadaşlar hepsini. Ve makarnamızı güzelce karıştıracağız tabii ki bu sosla. Of Allah'ım. Binlerce sonsuz şükürler olsun ya Rabbim. Öyle bir güzel oldu ki de, öyle bir lezzetli, öyle bir mis gibi koktu ki. Yani şuradan öbür kaşığımı da alayım bir. Şöyle altılarındakini de karıştırmak için bakın arkadaşlar. Mantarlar hep altında. Öyle bir bol soslu oldu ki de. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Eğer bu şekilde yapmıyorsanız bir de mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum sevgili izleyicilerim. Muhteşem lezzetli oluyor yani. Evet sevgili izleyicilerim, kremalı mantarlı muhteşem lezzet garantili makarnamız hazır. Görmüş olduğunuz gibi o kadar da güzel olmuş ki arkadaşlar, inanın. Bakın makarnamıza, istediğiniz makarnayla yapabilirsiniz. Söylediğim gibi damak zevkinize göre de tadını tuzunu ayarlayacaksınız. Kendiniz acılı nasıl yemek istiyorsanız. Şöyle bakın.
Tel tel, tane tane bol mantarlı krema soslu makarnamız arkadaşlar yemeğe hazır. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifa, bal olsun inşallah. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, huzur dolu ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın sevgili izleyicilerim.